Bir de bu meleklerin gelecek Cebrail Aleyhisselam musafaha yapıyor Müslümanlarla. Cebrail Aleyhisselam musafahasının delili ne? Şudur delili. İnsanın tüyleri ürperecek. Hani oluyor böyle bir anda bir titreme geliyor mu? Efendim. Bu Ramazan-ı Şerif'in son on gecesinde böyle bir şey geliyorsa anla ki o gün Kadir Gecesi olabilir yani. Cebrail Aleyhisselam seni ziyaret etmiş olabilir yani. Derdimiz bu olsun. Biz bunu kovalayalım yani, değil mi? Havaya bakalım, yağmur yağacak mı yağmayacak mı? Çünkü bir rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gecenin çok yağmurlu olduğunu söylüyor. İşte güneş çok ışın saçmadan doğacak. Böyle parlak top gibi doğacak. Çok fazla göz yormayacak. Ne soğuk olacak ne sıcak olacak. Darlamayacak. Tatlı bir hava olacak. Sular tatlı akmaya başlayacak. Bizim derdimiz bu olsun. Bunu araştıralım biz yani. Millet bize deli desin. Lan manyak mısın? Havaya bakıyorsun, suya bakıyorsun. Olsun ya. Zaten Allah Resulü ne buyuruyor? Size deli deninceye kadar Allah'ı zikredin diyor. Ya size deli deninceye kadar Allah'ı zikredin. Deli olmadan veli olunmaz. Dolayısıyla araştır. Derdin bu olsun. Ya. Oturduğum yerden nasıl çok para kazanabilirim? Zenginin yolları ne? Hep bunu yazıyorsun ya Google'a. Bir kere de Kadir Gecesi'ni nasıl ihya edebilirim? Bunu yaz, ne var ya? Ahirette sana faydası olur yani bunun, değil mi? Efendim. Ondan sonra melekler yeryüzüne inecek. Cebrail Aleyhisselam musafaha yapıyor. Birinci delili, alameti neymiş? Tüyler diken diken olur böyle. Bir, hani olur ya insana bir iç böyle bir, bir anda titrer böyle. O anda da yapılan dua makbuldür ha. Bir de gözleri bir anda yaş akar, ağlamaya başlar diyor. Kalbinde böyle coşku olur diyor. Bu Cebrail Aleyhisselam'ın nesidir? Musafahasının alametidir. O anda hemen duaya yapışacaksın. Ne diyeceksin? Kadir Gecesi'nin duası neydi? Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbi sen affedici, affı seversin. Bizi affeyle ya Rabbi. Melekler de gelecek. Ya Rabbi mümin, müminat, bu ümmeti Muhammed'in çoluğunu çocuğunu affeyle diye dua edecekler.